Beni Taksim'de bırakabilir misiniz?
Önce beni şirkete bırakın, sonra Hakan seninle gelsin. İşim bitene kadar beklesin, birlikte eve dönersiniz.
Gerek yok. Ben dönerim taksiyle.
İyi.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor. Önemli değil, sor.
Halil gerçekten kendini temize çıkarabilecek mi?
Onun için uğraşıyoruz ya işte.
Halil temize çıkarsa sizin sahip olduklarınız elinizden gidecek ama değil mi?
Halil'e ait olan hisseler iade edilecek.
Peki her şey sizin üstünüzdeyken niçin sizinle uğraşmadılar da hala Halil'le uğraşıyorlar?
Uğraşmadıklarını ne biliyorsun?
Uğraştılar mı?
Halil daha çocuk, ben koskoca Mithat Ateş'im. Kolay bir lokma değilim onlar için.
Bir onlar lafıdır gidiyor. Kim bu onlar bir anlayabilsem.
Halil'i öldürmeye çalışanlar, Halil'i öldü gösterenler, şirketimi ele geçirmek isteyenler. Yakında hepsinin hakkından geleceğim.
Zeynep Hanım niçin Menekşe'nin abisini aradı ki?
Menekşe'den kurtulmak için bu kadar basit. Kızımız hala Halil'e aşık Semih. Yaralı bir kadından daha tehlikeli bir şey yoktur.
Bu durum bizim de işimize yarar öyleyse.
Tabii ki biraz daha saflar belirlensin hele Zeynep'i kolayca yanımıza çekebiliriz. Ama önce şu kutuyu adam akıllı elime almak istiyorum. Bir şey var içinde biliyorum.
Mithat Bey emniyetten geldiler.
Ne istiyorlar?
Bilmiyorum. Komiser Ömer Ceylan.
Ee, tanımıyorum. Al içeri.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş geldiniz Mithat Ateş.
Ömer Ceylan.
Buyurun. Evet. Sizi dinliyorum.
Vaktinizi fazla almamak için direkt konuya geçmek istiyorum.
Hı hı.
Göreve yeni geldim.
Hayırlı olsun.
Bir soruşturma kapsamında araştırma yapıyoruz. Savcılıkla beraber çalışıyoruz. Size birini soracağım.
Buyurun.
Tarık Başar.
Tarık Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz, buyurun.
Avukatımız Zeynep Sönmez.
Memnun oldum, buyurun oturun lütfen.
Şimdi Tarık Bey, bir ricamız var. Zeynep'ciğim şu dilekçeyi verir misin? Orada da belirttiğimiz gerekçelerden ötürü üvey oğlum Halil Tuğlu'nun mezarının açılmasını talep ediyorum.
Hı hı.
Hmm. Hayır, tanımıyorum. Benimle ne ilgisi var?
Defterindeki bütün isimleri araştırıyoruz. Sizin de isminiz kayıtlı.
Allah Allah. Ama gerçekten ben bu isimde birini tanımıyorum. Kimdir bu adam? Niye araştırıyorsunuz onu?
Bunun bilgisini veremem. Görevini kötüye kullanan biri diyelim.
Ha. Anladım.
Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim o zaman.
Keşke yardımcı olabilseydim.
Keşke. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim, tanışmış olduk. Memnun oldum.
Ben de. Tekrar görüşeceğiz. Rahatsız olmayın.
Peki. Semih. Tarık Başar'ı görevden almışlar. Ömer Ceylan diye bir komiser geldi. Bana onunla ilgili sorular sordu. Neler oluyor öğren, konuşmamasını tembih et, tamam mı? Efendim Semih.
Tarık Başar'ı içeri almışlar, doğruymuş. Bu adam temizlik harekatı için görevlendirilmiş. Yeni gelmiş.
Bizim dosyalarda önünde yani.
Öyle.
Çok dikkatli ol. Kimse konuşmasın. Dostlarımızı tek tek uyar bence. Ben yanarsam onları da yakarım.
Baş üstüne.